Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak ilimizde meydana gelebilen, hatta ülkemizde meydana gelen her türlü itfaiye olayına müdahale etmekteyiz. Tabii e, bu olaylara müdahale edebilmek için her an hazır olmamız gerekiyor. Biz bu bağlamda personelimizi gerek sportif faaliyetlerde gerek eğitim ve tatbikatlarla hazır hale getiriyoruz ve sürekli bir aksiyon içerisinde tutmaya çalışıyoruz.
E, tabii e, biz itfaiye ihbar geldiği andan itibaren hızlı bir şekilde olay yerine araçlarımızı ulaştırma hedefindeyiz. E, bu anlamda da itfaiye araçları standardın dışında e, üzerinde ağır tonajlı ekipmanların olduğu, işte suyun olduğu e, özel araçlar olduğu için tabii bunların kullanımı da ayrı bir e, eğitim ve özellik gerektiriyor. E, bu bağlamda da biz son olarak e, itfaiye araçlarını kullanan çalışma arkadaşlarımıza güvenli ve e, ekonomik sürüş teknikleri eğitimi aldırdık. E, bu eğitimler kapsamında da her türlü hava ve e, iklim koşuluna göre araçlarımızın sürüş teknikleri konusunda e, eğitim aldırıyoruz. E, bugün yine eğitimimiz devam etmekte. Personellerimiz yağışlı havalarda ya da engebeli, kaygan zeminlerde araç sürüş tekniklerini, arabanın e, uzun ömürlü olması için bakımlarıyla alakalı, teknik e, teknik kısımlarıyla alakalı her türlü teorik ve pratik eğitimleri bugün almaktalar.